Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri H grubu mücadelelerinde Danimarka ile Finlandiya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Danimarka, deplasman ekibi Finlandiya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Danimarka bu grubun net favorisi ve bu maça da favori olarak çıkıyor. Deplasman ekibi Finlandiya ise bu grupta iki lig koltuğuna oturmak istiyor fakat işi kolay olmayacak. Ben ilk haftadan Danimarka'nın gruba ağırlığını koymasını bekliyorum. Genel kanının aksine de yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Vamps, Vamps, tahmin M S bir V I M, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.